Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Aydın. Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber A Y T Edebiyat dersimizde gazete çevresinde gelişen öğretici metin türlerini işleyeceğiz. Bakalım hemen beraber. Evet arkadaşlar, gazete çevresinde gelişen metin türlerimize beraber bir bakalım. Evet, gazete çevresinde gelişen metinler tabii ki arkadaşlar ne olmuştur? Gazete ile beraber ortaya çıkmıştır. Bunlar hatırlayacak olursanız makale, fıkra, deneme, eleştiri gibi yazınsal türlerdi değil mi? Hemen arkadaşlar ilk olarak ne yapalım o zaman beraber? Neyden başlayalım? Tabii ki makaleden. Evet, herhangi bir konuda bir düşünceyi, bilgiyi savunmak veya kanıtlamak amacıyla yazılan yazılara ne diyoruz? Makale diyoruz. Bakın arkadaşlar, burada en önemli nokta bilgiyi savunmak ve kanıtlamak. Yani makalede ne var arkadaşlar? İspat, kanıtlama var değil mi? Bu yönüyle nedir? Çok önemlidir. Arkadaşlar makaleler sanat, spor, kültür, tarih, bilim, felsefe, siyaset, din gibi birçok farklı konuda yazılabilir. Makalede öne sürülen düşünceyi kanıtlamak için bilimsel belgelerden, anket sonuçlarından ve istatistik verilerinden faydalanabilirler. Bakın arkadaşlar, kanıtlamanın altını yine çiziyorum, önemli. Tanım, örnekleme, açıklama, karşılaştırma gibi ne yapıyoruz? Düşünceyi geliştirme yollarını kullanıyoruz makalelerde. Sağlam, ağırbaşlı, pürüzsüz bir dil kullanılır. Yani makalenin dili nedir arkadaşlar? Üslubu ciddidir değil mi? Evet. Edebiyatımızda ilk makale arkadaşlar ne zaman başlıyordu? Tanzimat'tan sonra değil mi? Peki niye Tanzimat'tan sonraydı? Çünkü Tanzimat'la birlikte bize ne olmuştur? İlk özel gazete gelmiştir. Malumunuz arkadaşlar ilk özel gazeteyi kim çıkarıyordu? Şinasi ve Şinasi'nin çıkardığı Tercüman Ahval gazetesinin mukaddime yani ön sözü bizim neyimizdir arkadaşlar? İlk makalemizdir. Peki bu ön sözde ne anlatılıyor? İşte gazete nedir? Ne işe yarar? Gazetecilik nedir gibi konuları ele alıyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, geçelim şimdi haber yazımıza. Haber yazısı üzerinde çok durmayacağım. Birkaç tane önemli özellik var. Onlar nelerdir? Birincisi arkadaşlar haber yazısını zaten biliyoruz. Özellikle gazete ve dergilerde değil mi? Halka duyurulmak için e, hazırlanan yazılara biz ne diyoruz? Haber yazısı diyoruz. Genellikle arkadaşlar güncel ve toplumu ilgilendiren ilginç olaylarla ilgili hazırlanır. Neden ilginç kelimesini vurguladım? Çünkü haber yazılarının ilgi çekici olması lazım. Ve baktığımızda arkadaşlar ne, nasıl, ne zaman, nerede, niçin, kim soruları sorularak ne yapılıyor? Bu sorulara cevap hazırlanacak şekilde haber yazıları oluşturuluyor. İşte o yüzden arkadaşlar gazetelerde haber yazıları neymiş? beş N bir K kuralına göre hazırlanırmış. Arkadaşlar haberler mutlaka tarafsız bir şekilde, yanlış anlamayı önleyecek bir şekilde, değil mi? Doğru bir şekilde hazırlanmalı diyoruz ve bunlar belgelerle desteklenmeli. Yoksa ne olur?
Asparagas olur değil mi? Evet, haber yazılarında arkadaşlar ters piramit tekniği uygulanır. Bu da arkadaşlar zaman zaman böyle karşımıza çıkacak bir özellik, haberiniz ola. Ve ne demiştik arkadaşlar? Haber yazıları ilginç olmalı. Hocam ilginç derken nasıl yani? Arkadaşlar örneğin siz bir haber yazacaksınız. Yani böyle günlük rutin herhangi bir olayı anlattığınızda bu çok ilgi çekmez. Mesela gazetecilerin meşhur bir sözü var. Ee, diyorlar ki e, bir köpek bir insanı ısırdığında haber değeri olmayabilir. Ama bir insan bir köpeği ısırırsa bu kesinlikle haber değeri olan bir nedir arkadaşlar? Olaydır. İşte ilgi çekicilikten kastettiğimizde bu. Evet, şimdi bir örnek sorumuz var. Çıkmış sorumuz bakalım. Bir iddiayı ispat etmek, bir konuda bilgi vermek, öğretmek ve düşünceleri açıklamak amacıyla yazılan fikir yazısına ne denir? Arkadaşlar şu altını çizdiğim sözcükler bana direkt zaten neyi verdi? Makaleyi verdim. O yüzden ne yaptık? Hemen ispat etmek, bilgi vermek, öğretmek bunlar nedir? Makalenin özellikleridir. Evet, geldik denemeye. Bir yazarın herhangi bir konuda kesin hükümlere varmadan kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi yazdığı yazılara ne diyoruz? Deneme diyoruz. Bakın arkadaşlar üç tane böyle ne yaptım? Burada kavramın altını çizdim. Birincisi herhangi bir konu, ikincisi kesin hükümlere varmamak, üçüncüsü ise arkadaşlar kendi kendine konuşuyormuş gibi değil mi? İşte bunlar nedir? Denemenin ayırıcı özelliğidir. Evet, denemelerde arkadaşlar benli anlatıma sıkça yer verilir ve samimi bir üslup benimsenir. Hatta arkadaşlar Nurullah Ataç ne diyordu? Denemeler benin ülkesidir. Yani insan orada ne yapıyor? Tamamen kendi duygu ve düşüncelerini, kendisiyle ilgili şeyleri kendi kendine anlatıyor diyebiliriz. Evet, belli bir konu sınırlaması yoktur. Zaten yukarıda ne demiştik? Herhangi bir konuda demiştik. Düşünce ağırlıklı bir türdür. Yani burada arkadaşlar ne yapıyor adam? Daha çok kendi iç dünyasını bize anlatıyor diyebiliriz. Anlatılanları kanıtlama zorunluluğu yoktur. İşte arkadaşlar tam bu kanıtlama zorunluluğu yoktur ifadesi ne yaptı? Hemen makaleden ayrıldı değil mi? Yazarın duyguları, düşünceleri, dünya görüşü ön plandadır. Konuya yaklaşımı özneldir. Yani arkadaşlar denemeler öznel bir gazete yazısı türü diyebiliriz. Evet, peki dünyada ilk defa nasıl ortaya çıkıyor? on altıncı yüzyılda Fransız sanatçı Montaigne'in yazdığı Denemeler adlı yapıtta ne olmuştur arkadaşlar? Ortaya çıkmıştır. Daha sonra İngiliz yazar Francis Bacon da arkadaşlar ne yapıyor? Bu türe önemli katkılarda bulunuyor. Evet, bizde ise arkadaşlar yani Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'la birlikte ne olmuştur? Deneme yazılmaya başlanmıştır ama asıl denemeler Cumhuriyet'ten sonra başlar. Ahmet Haşim'in Bize Göre ve Gurabahane-i Laklakan adlı eserlerinde e, deneme özelliği taşıyan ne var arkadaşlar? Yazılar var. Cumhuriyet döneminde ise Nurullah Ataç'ın Günlerin Getirdiği, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Yaşadığım Gibi, Sabahattin Eyüboğlu'nun Sanat Üzerine Denemeler ve Suud Kemal Yetkin'in Düşün Payı adlı eserleri nedir? Bu türün önemli örnekleridir.
Evet, örnek sorumuza bakarak konumuzu pekiştirelim. Bu parçada sözü edilen yazınsal tür aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Türk Edebiyatı'nda bu türün örnekleri Cumhuriyet'ten sonra verilmeye başlanmıştır. Ahmet Haşim'in Bize Göre ve Gurabahane-i Laklakan adlı yapıtlarındaki kimi parçalar edebiyatımızda bu türün ilk örnekleri sayılabilir. Evet arkadaşlar, az önce söylemiştim. Bu türün, değil mi, ilk örneklerini kim veriyordu? Hangi türdü o? Deneme, değil mi? Evet, Ahmet Haşim Bize Göre ve Gurabahane-i Laklakan'la ilk örneklerini vermişti. Ama bu türün en başarılı temsilcisi kimdir arkadaşlar? Tabii ki Nurullah Ataç. Az önce ne demiştik arkadaşlar eserine? Günlerin getirdiği. Aynen. Sabahattin Eyüboğlu ve Suud Kemal Yetkin de nedir? Yine bu türün ustaları arasındadır. O yüzden ne yaptık arkadaşlar? Denizli'yi işaretledik ve geçtik. Geldik arkadaşlar eleştiri yani tenkit. Arkadaşlar eleştiri yani tenkit e, baktığımızda bizde aslında gazeteden önce de vardı. Ama ne olmuştur? Günümüzdeki gibi böyle modern anlamda eleştiri tabii ki Tanzimat'tan sonra gazeteyle birlikte başlamıştır. Evet, bir yazarın bir sanatçı veya eserle ilgili olumlu ve olumsuz görüşlerini açıkladığı yazılara biz ne diyoruz? Eleştiri, tenkit diyoruz. Eleştirene ise arkadaşlar ne diyoruz? Eleştirmen veya münekkit diyoruz. Evet, tenkit ve münekkiti de unutmayalım arkadaşlar. Zaten aynı kökten türemiş nelerdir bunlar? İştikaktan, iştikak sanatı var değil mi burada? Yani aynı kökten türemiş sözcüklerdir. Arkadaşlar eleştiride amaç eleştirilen kişi ya da eserin gerçek değerinin ortaya koyulma, koyulmasıdır. Yani burada amaç ne? Okuyucuya yol göstermek değil mi? O yüzden bu cümle bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu madde buraya ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Yapılan değerlendirmeler kanıtlarla desteklenir. Eleştiri arkadaşlar genelde iki şekilde karşımıza çıkıyor. Bunlardan birincisi izlenimsel yani öznel, empresyonist eleştiri. Diğeri de arkadaşlar nesnel yani bilimsel eleştiri. Tabii ki bunlardan arkadaşlar nedir? Nesnel olan e, elbette edebiyat açısından daha önemlidir. Evet, Türk Edebiyatı'nda ilk eleştiri yazısı, bakın arkadaşlar yazısı dedim, bu önemli. Namık Kemal'in Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazat şamildir adlı yazısıdır. Ya hocam ne dediniz öyle, bir satırlık kitap adı olur mu? Olur arkadaşlar, böyle uzun bir isim görürsek unutmuyoruz. Namık Kemal'in Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazat şamildir adlı eseri neymiş veya yazısı bizim ilk eleştiri yazımızmış. Ama edebi anlamda baktığımızda arkadaşlar yine karşımıza Tanzimat döneminde ve yine Namık Kemal çıkıyor. Namık Kemal arkadaşlar ilk edebi eleştiri Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserini eleştirerek yapmıştır ve eserin adı nedir arkadaşlar baktığımızda Tahribi Harabat'tır. Ve Namık Kemal buna yetinmez arkadaşlar. Devamında Takip ve Renan Müdafaanamesi diye iki eleştiri yazısı daha var. Takip yine Ziya Paşa'nın eserleriyle ilgili, Renan Müdafaanamesi ise arkadaşlar Fransız düşünür Renan'a karşı yazılmış bir eleştiri yazısıdır.
Evet, geldik arkadaşlar sohbet yani söyleşiye. Şimdi arkadaşlar ben konuşurken karşımda birisi varmış gibi, yani sizinle konuşuyorum değil mi? Sizinle, siz karşımızdaymışsınız gibi ne yapıyorum ben? Sohbet edercesine bir havayla ders anlatıyor muyum? Evet. İşte arkadaşlar bir yazar bir metni ele aldığında veya bir yazıyı ele aldığında karşısında böyle okuyucu varmış gibi, onunla sohbet ediyormuş gibi samimi bir havada bir yazı yazarsa biz buna ne diyoruz? Sohbet, söyleşi diyoruz. Sohbetlerde arkadaşlar içten bir üslup, günlük konuşma dili, yani oldukça ne vardır? Samimi bir hava vardır. Karşılıklı konuşma havası vardır. İç konuşmalara da yer verilir. Zaten denemeden ayrılan arkadaşlar en önemli yönü karşılıklı konuşma havasının olmasıdır. Evet, sorulu cevaplı ve senli benli bir anlatım benimsenir. Az önce denemede ne demiştik? Daha çok ben vardı. Burada senli benli değil mi? Ayrıca sohbetler öğretici yöne ağır basan, yani dilin göndergesel işlevde kullanıldığı metinlerdir. Bizim edebiyatımızda yine Tanzimat'tan sonra giriyor arkadaşlar ve baktığımızda Ahmet Rasim'in Ramazan Sohbetleri, Şevket Rado'nun Eşref Saat, Melih Cevdet Anday'ın Dilimiz Üzerine Söyleşileri ve Nurullah Ataç'ın Karalama Defteri nedir? Bu türün önemli örnekleridir. Evet, şimdi bir örnek soru çözerek arkadaşlar öğrendiklerimizi pekiştirmeye çalışalım. Bakalım çıkmış sorumuz bize ne soruyor? Herhangi bir yazarın günlük olaylarla ilgili görüşlerini okuyucuyla karşılıklı konuşuyormuş gibi sorulu cevaplı cümlelerle ve içten bir havayla aktardığı yazılara ne ad verilir? Aynen öyle arkadaşlar. Zaten daha yeni işledik. Sohbet denir değil mi? Evet arkadaşlar, geçtik sohbeti de böylece geldik fıkra yani köşe yazısına. Şimdi biz fıkra dediğimizde öğrencilerin aklına daha çok ne geliyor arkadaşlar? İşte böyle güldürücüklü böyle komik minik hikayeler var ya, hani sık sık böyle işte YouTube'da falan da görürsünüz. Onlar geliyor. Aslında arkadaşlar tamam, onlar da bir nevi fıkradır ama bizim burada asıl fıkradan kastettiğimiz gazetelerin köşelerinde özellikle köşe yazarlarının güncel olayları değerlendirdiği görüşlerini böyle çok ayrıntıya inmeden aktardığı yazılara diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani arkadaşlar güncel olaylar hakkındaki görüşlerin ayrıntıya inilmeden anlatıldığı düşünce yazıları neymiş? Fıkraymış. Evet, gazete ve dergilerle beraber başlamıştır arkadaşlar ve bu e, gazete ve dergilerin sütunlarında, köşelerinde ne yapıyoruz? Bunları görüyoruz. Bunlar günübirlik ve kısa yazılardır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Amaç nedir peki? Toplumsal konularda kamuoyu oluşturmaktır. Özellikle arkadaşlar baktığımızda değil mi? Ee, böyle ne var? Ee, mesela gündem belirleyen köşeler vardır. Önemli köşe yazarları vardır. Mesela bizde de ne olmuş arkadaşlar? İşte Ahmet Rasim gibi, Ahmet Haşim gibi, Peyami Safa gibi daha önce böyle e, çok büyük köşe yazarları gelerek ne olmuştur arkadaşlar? Gündem belirleyen köşeler değil mi yazmışlar?
Evet, öznellik ön plana çıkar arkadaşlar fıkralarda. Akıcı, kısa, özlü, açık ve nükteli bir anlatım benimsenir. Yani okuyucuyu sıkmayan, okuyucunun ilgisini çeken bir anlatım, üslup benimseniyor. Biz de yine arkadaşlar Tanzimat'tan sonra gazeteyle ne oluyor? Başlıyor. Özellikle arkadaşlar Ahmet Rasim nedir? Türk Edebiyatı'nda fıkralarıyla tanınmış bir gazeteci veya yazarımızdır diyebiliriz. Ahmet Haşim, Peyami Safa, Refik Halit Karay, Burhan Felek ve Çetin Altan da nedir arkadaşlar? Bu türün önemli temsilcileridir. Geldik röportaja. Şimdi arkadaşlar röportaj bizim maalesef günümüzde en çok böyle yanlış bildiğimiz gazete yazılarından bir tanesidir. Hocam nasıl yani, neden yanlış biliyoruz? Arkadaşlar özellikle röportajlarda biz e, günümüzde hani böyle e, elinde bir mikrofon, bir adam birine soru soruyor, diğeri cevap veriyor. Bunu zannediyoruz. Halbuki bunun adı nedir arkadaşlar? Mülakattır. Yani mülakat ile röportajı ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Peki neymiş o zaman röportaj, bakalım. Yazarın bir yeri ziyaret ederek oradaki durumu kişisel düşünceleriyle birleştirip belgeleyerek anlattığı yazı türüne röportaj diyoruz. Yani burada bakın ne var arkadaşlar? Belgeleme var. Devam edelim. Evet, konusu bir soruşturma araştırma olan gazete dergi yazısıdır. Anlatılanlar diyalog, tanık ifadesi, bilgi, belge, fotoğraf ve filmlerle desteklenir. Bakın arkadaşlar şurada altını çizdiğim bölümler nedir? Çok önemli. İzlenim, görüş ve düşünceler birinci kişinin ağzından yansıtılır. Yani burada gazetecimiz ne yapıyor arkadaşlar? Görüştüğü kişilerin, değil mi, duygu ve düşüncelerini aynen bize olduğu gibi aktarıyor diyebiliriz. Dayandığı sağlam bir düşünce, bir tez vardır. Bir gerçeği ortaya çıkarmayı amaçlar. Evet, burada tez önemli arkadaşlar. Yani burada röportajlar belli bir amaca yönelik yapılıyor. Bunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, röportajlar karşımıza yazı dizisi olarak da çıkar. Yani böyle tek bir sayıda değil de böyle birden fazla sayıda ard arda ne olabiliyor? Yazılabiliyor. Türk basınında Ruşen Eşref Ünaydın, Falih Rıfkı Atay, Fikret Otyam ve Yaşar Kemal nedir? Bu alanda çok güzel örnekler vermiş sanatçılarımızdır. Evet, geldik mülakata. Yani günümüzde röportajla karıştığımız tür neymiş arkadaşlar? Tabii ki mülakatmış. Hemen bakalım mülakat neymiş? Bir alanda öne çıkmış bir kişiye sorular sorma, soruların cevabını alma biçiminde oluşturulan yazı türüne mülakat diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın ne oldu? Röportaj, röportaj deyince aklımıza gelen, evet röportajı söylemekte güçlük çektim bu arada. Röportaj deyince aklımıza gelen şey aslında neymiş? Yazı olarak baktığımızda mülakatmış değil mi? Ruşen Eşref Ünaydın'ın ünlü yazar ve ozanlarla yaptığı Diyorlar ki adını verdiği konuşmalar nedir arkadaşlar? Mülakatın ilk örneği kabul edilir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Mülakatta, röportajda bu yönüyle ayrılıyor değil mi? Şimdi örnek sorumuza bakalım arkadaşlar, beraber örnek sorularımıza. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine özgü nitelikler taşımaktadır?
Ben anneannemin annesi olan Behice Hanım'ı da babası Maliye Nazırı Ahmet Reşat'ı da gördüm. Bakın burada bir dili geçmiş zaman var. Ahmet Reşat öldüğü zaman sekiz dokuz yaşındaydım. Behice Hanım öldüğünde de orta üçüncü sınıftaydım. Çok net algılarım var. Bir çağ farkını onlara bakınca hissediyordunuz. Bakın arkadaşlar özellikle bazı ekleri ne yapıyorum? Vurguluyorum değil mi? Neden yapıyorum bunu? Çünkü sanki burada bir geçmişe gidip geçmişi hatırlayıp onu günümüzde anlatan bir yazarımız yok mu? Ki zaten burada yazıyor Ayşe Kulin değil mi? Yani arkadaşlar bakın yazının ortasına geldim. Bence cevap anı ama yine de ne olur ne olmaz devam edelim. Sanki her şey biraz daha yavaşlıyor. Dil başka, kıyafetler başka, edalar başka. Yani başka bir dünyanın insanları. Şuraya uzaylılar inse adeta onlar gibiydiler. Her şeyle, her şeyleriyle Osmanlıydılar. Evet arkadaşlar bakın parçayı bitirdik, ne gördük? Bize burada Ayşe Kulin çocukluğunu veya geçmişini anlatıyor diyebilir miyiz? Evet. O zaman cevabımız ne olacak? Anı veya hatıra olacak. O yüzden Bursa'yı işaretledik ve geçtik. Evet, bir sonraki sorumuz bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım. Herhangi bir konu ya da sorunun değişik boyutlarıyla ele alınıp işlendiği gazete ve dergi yazılarına nokta nokta denir. Şimdi bu ilk cümleyi okudum ama bir şey çıkmadı. Devam edelim. Yani burası herhangi bir şey olabilir. Bu metinler tek bir yazı olabileceği gibi aynı konuda dizi yazı da olabilir. Şu an ben kafamda bunu ikiye indirdim. İkiye indirdim. Biraz sonra söyleyeceğim bu ikisi nedir. Yazar metnini hazırlarken yalnız gördükleriyle, izlenimleriyle yetinmez. Konuyla ilgili derinlemesine araştırma, inceleme yapar. İlgililerin bilgisine başvurur. Anlatımlarını bilgi, belge, fotoğraf ve filmlerle destekler. Amacı konuyu çarpıtmadan kamuoyunu aydınlatmaktır. Ha, bakın arkadaşlar. Burada belli bir amaca yönelik, değil mi? Bir teze yönelik bir çalışma var. Dolayısıyla arkadaşlar şuradaki altını çizdiğim bölümler direkt bana bu metnin röportaj olduğunu verdi mi? Tabii ki verdi. O yüzden ne oldu arkadaşlar? Cevabımız Denizli oldu. Evet arkadaşlar geçiyorum sonraki sorumuza. Bakalım bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Öğretici, bilgilendirici bir düşünce yazısı olduğu için nokta nokta daha çok açıklayıcı, örneklendirici, tanık gösterici anlatım türlerinden yararlanır. Şimdi ben buraya kadar okudum da buraya şunlardan birçoğu gelebilir. Devam edelim. Temeli bir düşünceyi savunmaya dayanan, edebiyatımıza gazete ile girmiş olan bu metinler daha çok gazete ve dergilerde yayımlanır. Şinasi'nin yazdığı Tercüman Ahval Mukaddimesi edebiyatımızdaki ilk örneğidir. Evet hocam sona doğru yüzünüz güldü derken, ya savunma derken ben zaten cevap bulmuş gibiydim ama son şu cümleyi okur okumuzda arkadaşlar ne olduğunu anladık zaten, makale olduğunu anladık. Çünkü Şinasi'nin Tercüman Ahval Mukaddimesi neydi? Bizim ilk makale örneğimizdi. Evet geldik arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Evet bir yudum çay alalım sonra bakalım hangisinden alınmış.
Evet. Aristo'dan bu yana klasik öykülemede üç birlik kural olarak tanımlana gelen eylem, yer ve zaman açısından daha çok yetkin görünmektedir. Onun öyküleri. Bir dakika arkadaşlar. Onun öyküleri dedi mi? Dedi. Benim hemen aklımda bir cevap böyle think etti ama yine de devam edelim. Eylemleri neticede tutarsızlığın gerektirdiği kendine özgün bir iç dengeden yoksundur. Anlattığı ortamların büyük çoğunluğu yerli okurun yabancısı olduğu ortamlardır. Bakın arkadaşlar, yerli okurun yabancısı olduğu ortamlar, mekandan bahsediyor. Dolayısıyla bu yerlerin kendi iç dinamiğinden kaynaklanan doğal atmosferini izlemek, benimsemek, anlamak da zorlaşmaktadır. Zaman ise arkadaşlar ben çok fazla okumaya artık e, gerek görmüyorum. Çünkü onun öyküleri dedi. Ondan sonra yerli okur dedi. Zaman ve mekandan bahsetti. Direkt arkadaşlar bir yazarın, sanatçının veya eserin eleştirildiği olumlu ve olumsuz yönlerini ortaya koyduğu metinlere biz ne diyorduk? Tabii ki eleştiri, yani tenkit diyorduk. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. Evet, geldik son sorumuza. Aslında edebiyatımızda gezi... Aa, pardon. <laughs> Evet, bu yanlışı bazen yapıyorum. Siz yapmayın arkadaşlar. Neydi? Önce soruyu okuyoruz değil mi? Bu parçada boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi getirmelidir? Bakalım. Aslında edebiyatımızda gezi türünde en önemli ve ilk büyük eserin yazarı Evliya Çelebi'dir. Doğru. Seyahatname'nin yazarı değil mi? Devam edelim. Nokta nokta adını taşıyan on ciltlik eserinde Evliya Çelebi. E zaten arkadaşlar ben şurada cevabı söyledim değil mi? Evet. Malumunuz arkadaşlar Evliya Çelebi deyince aklımıza direkt ne geliyordu? Seyahatname. Nedeni ise arkadaşlar neydi? Şurada zaten parçanın devamını okuyunca göreceksiniz değil mi? Yıllarca dünyayı gezmiş ve bunu on ciltlik eserinde bize ne yapmış? Anlatarak günümüze kadar ulaştırmış. Arkadaşlar malumunuz Evliya Çelebi'nin hikayesini duymuşsunuzdur. Kendisi ne yapıyor? Anlatıyor değil mi? Seyahat, e, seyahatnamede. Bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz'i gördüğünü söylüyor ve Peygamber Efendimiz'i görünce ne yapmış? Şefaat dilemek istemiş ve şefaat dilemek isterken yanlışlıkla şefaat ya Resulallah diyecekken ne demiş? Seyahat ya Resulallah demiş. Tabi rüyasında bunu görüyor. Ondan sonra da ne yapıyor arkadaşlar? Ömrü hep gezmekle geçiyor. Yani rüyası, rüyası ve rüyasındaki duası gerçek olmuş arkadaşlar. Evliya Çelebi ve Seyahatname o yüzden özdeşleşmiştir. Evet, Anadolu notları kiminde arkadaşlar? Madem e, ne yaptık? Cevap bulduk ama yine de diğer şıklarımıza bir bakalım. Anadolu notları, evet, Reşat Nuri Güntekin, aynen öyle. Miratül Memalik coğrafya derslerinden de hatırlamanız lazım. Aynen arkadaşlar Seyit Ali Reis. Cihannüma, Katip Çelebi, Sefaretname, yani birden fazla yazarın sefaretnamesi var ama aklımıza sefaretname deyince önce kim gelecek? Tabii ki yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Evet arkadaşlar, bugünlük konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Paraf Akademi'de kalın.